Hiç kimse parasını öbür dünyaya götürmüş mü ya? Hep burada bırakmış. Evini barkını götürmüş mü? Götürmemiş. Götürseydi kalır mıydı bu yani? Yani hiç kimse lüks arabalarıyla lüks evlerin içine gömülmemiş yani. O kadar ağaların, paşaların, başkanların, reislerin, şunların bunların öbür dünyada işgal ettiği yerle adı bilinmedik bir garibanın işgal ettiği yer aynıdır. Benim annem, dedelerim, nenem, bunların kardeşlerim rahmetli oldular. Gidiyorum bakıyorum bunların hepsinin işgal ettiği toplam yirmi metrekare yok ya. Biz dünyaya sığamıyoruz. Adam otuz bin liralık evde oturacağı yerde üç trilyon liralık evde oturuyor. Bir sürü dairesi. Ulan içinde zaten senin yatacağın yatacağın yer kadar oturacaksın yani. Şu bir gerçek. Öleceğini bilen tek canlı insanmış. O da hiç ölmeyecek mi gibi yaşarmış. Ben şu, ben buyum, ben şu. Mezarlıklar ben geçilmem diyen insanlarla dolu ya. Ben olmasam bu dünya mahvolur diyen insanlarla dolu. Dünyada yedi milyar insan var. Bu insanların çoğu ot gibi ölüyor, gidiyor. Kimsenin haberi olmuyor. Ama bir şeyler bırakılmak. Mesela size soruyorum, bundan yüz sene önce Türkiye'nin en zengin adamı kimdi biliyor musunuz? Bilen var mı sorarım size. Ama kış günleri sırtına ceketi yiyecek parası olmayan Akif'i bilmeyen. Bir şeyler yapmak lazım. Yani bir ot gibi yaşayıp ölmek nedir ki yani?